O gecenin sabahına ambulansla hastaneye, bir devlet hastanesine gittiğimde devlet hastanesinde kalbim duruyor. Bir 40-41 saniye kalbim duruyor. Bayılıyorum. O esnada beni tabii başka bir hastaneye, yoğun bakım ünitesine alıyorlar. Orada bir gün yoğun bakımda kalıyorum. Ve o yoğun bakımdaki insanları normal bu hastalığa inanmayan, bu hastalığı pek galeye almayanlar bir görse, oradaki acıyı, oradaki sana hasta yatağında ters yatıyorsun ağız aşağı. Haftalarca, günlerce kalanlar var. Onu bu insanlar bir görsün. Sadece bir karesini görsün. Gece uyurken bile şu maskesini ikili olarak takarlar. Gece uyurken dahi.
%100 koronaya yakalandığımı bir anda düşündüm ve o günden beri hiçbir şeyim düzenli gitmedi. Ne yapsam sıcakta terlemeye başlıyorum. Vücudumda ciddi ağrılar hissetmeye başlıyorum. Belki de yok. Belki de psikolojik olarak bir çöküntüye uğradım, bilmiyorum ama sonuç olarak beni çok ciddi bir şekilde sarstı bu konu. Tabii insan yemek yerken bir gıdanın kokusunu alamazsa inanın onun tadı da olmuyor.
Evet.
Yediğinden hiçbir lezzet alamıyor insan. Ben Covid-19 hastalığını karantina günlerinde evde geçirirken yattığım yatağın başucunda kullandığım parfümümü hiçbir zaman için ayırmadım. Çünkü her 10 dakikada bir koluma sıkıp acaba koku alma duyum geldi mi? Acaba ben koku alabiliyor muyum? Covid benden gitti mi diye tedirginlik üstünden hiçbir zaman için gitmedi.
İnsanların maskeye, özellikle de maske mesafeye çok dikkat etmesi gerektiğini söylemek istiyorum. Çünkü bu hastalığı kimse hafife almasın. Biz atlattık ama atlatmayabilirdik. Biz genciz, atlattık diye bir şey yok. Benim yaşımda ve benden küçüklerin de vefat ettiğini biliyoruz.
Pozitifi öğrendikten sonra zaten evde izole oluyordum. Tedavim de evde yapıldı. İlk 5 gün aşırı derecede ağrılarım vardı. İkinci gün tat ve koku almam gitti. Bu tamamen psikolojimi daha da bozdu. Yediğim yemek, kokladığım hiçbir şeyde tat koku yoktu. Sürekli elimde kolonya ile geziyordum. Kokum ne zaman gelecek? Sürekli bir şeyler yeme ihtiyacı, tat ne zaman gelecek? Zaten 18 günde negatife döndüm. 18 gün boyunca evde bir odada kapalı kaldım. Çocuğum her gün geliyor. Baba ne zaman iyileşeceksin? Baba iyi oldun mu? Bunun verdiği stres, baskı zaten tarifi yoktur.
Yani bitti dedim artık.
Yani yaşam bitti artık diyorsunuz ki ne acıdan öldüm yani bittim.
Öldüm.
Yani Allah'a da yalvarıyorsunuz yani ya canımı alın ya ver diye bu şekilde yalvarıyorsunuz. Çünkü bitiyor, her şey bitiyor. Zaten nefes almalar, şoka girdiğim anlar oldu.
Hmm.
Şoka girdim, evet, 2 defa şoka girdim. Bitti diyorsunuz her şey. Yani artık doktorlar da bir şey yapamıyorsunuz diye düşünüyorsunuz. O anda her şey böyle zaten film şeridi gibi geçiyor gözünüzün önünden. Arkanızdakileri düşünüyorsunuz.
Evet.
Nefes alamıyorum, rahat rahat nefes alamıyorum, öksüremiyorum. Hala nefes alıp verdikçe ciğerlerimde batmalar hissediyorum. Yani kesinlikle bir hasar bıraktı.
Eski sağlık yok. Hani eski sağlığım var diyemem. Yorgunluk oluyor, halsizlik oluyor. Yani ben şu 38 günün sonunda ben 2 ay geçti. Yani şu anda ben bir evimde kendim temizliğimi bile yapamıyorum. O derecede yorgunluk var. Hani yaşım 44 ama 80 yaşında, 90 yaşında gibi hissediyorsun kendini. Hani şu maskeyi lütfen takalım. Bana bir şey olmaz demeyin. Oluyor. Bir şekilde bir yerlerden bulaşıyor hepimize. Lütfen duyarlı olalım. Hani kendinizi seviyorsanız, ailenizi, çocuğunuzu seviyorsanız lütfen maskemizi takalım.